Sen söyle seni gelince bu yollara gelince. Sen bıraktın beni, bu yaptığın iş midir? Sen bıraktın beni, bu yaptığın iş midir? Bu yaptığın iş midir? Bu yaptığın iş midir? Ellerim eller olmaz, sarılayım yoluna. Ellerim eller olmaz, sarılayım yoluna. Bir dünyanın önüne bu yaptığın iş midir? Bir dünyanın iş midir? Bu yaptığın iş midir? Bu yaptığın iş midir?
Bu yaptığın iş midir?
Komut ver, komut.
Lan Samet. Lan çek çek.
Abi, bu yaptığın iş midir? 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 Bu yaptığın iş midir?
Karadeniz kızları yaylanın çiçekleri, çalalım kemençeyi,
Çalalım kemençeyi, horonuyla oynayalım.
Karadeniz kızları yaylanın çiçekleri, çalalım kemençeyi, horonuyla
Şenletelim burayı, herkes bilsin horona.
Dünyaların gülüsün, senden uzun çiçeği.
Dünyaların gülüsün, senden uzun çiçeği.
Hep beraber bu
Eller.
Apo onu bana ver de sen kendine yeni al. Oğlum bir tane çay vereceksin amına. Şero yok bugün amına. Dök onu taba bardağa dök geri. Bardağa dök.
Bırak kalsın.
Sen söyle söyleyelim. Sen söyle söyleyelim. Haydi.
Abi yanımda dedi anlar.
Abi yanımızda söyle yanımızda.
Bu yaptığın iş midir? Bu yaptığın bağırırsın, o dillerin kurusun. O dillerin bağırırsın, o dillerin kurusun.
Kız ne bağırırsın, o dillerin kurusun, o dillerin kurusun.
Sabah uykularını gel yanımda uyusun.
Sabah uykularını gel yanımda uyusun.
İşte böyle gel. Yarın mi aldılar?
Ne bakıyorsun, yarın mi aldılar?
Seni de benim gibi gurbete mi saldılar, gurbete mi saldılar?
Seni de benim gibi gurbete mi saldılar, gurbete mi saldılar? Seni de benim gibi bu yaptığın iş midir? Bu yaptığın iş midir? Bu yaptığın iş midir? Yettiğin önüne bu yaptığın iş midir? Yettiğin önüne bu yaptığın
Hulusi bu yaptığın iş midir? Haydi.
Havayı da havayı
Kukuna bağırsın.
Oy.
Allah! Ay!